İzmir Büyükşehir Belediyesi ilk 6 ay için zam teklifini %29'dan .16'dan %30'a, ikinci ay 6 ay için ise %17'den %19'a çıkarmıştı. Böyle bir teklif var. Dün akşam da bu teklif masaya gelmişti. İlk görüşmeler yapıldığında dün ilk toplantıda Cemil Tugay yoktu. Ankara'daki görüşmeleri vardı. Gece geldiğinde ise yine bu teklif kabul edilmemişti. Ve bugün görüşmelerin bugün de yapılacağı söylenmişti. Ve bu arada da Cemil Tugay sendika üyelerine biz anlaşmayı sağlayacağız ama sizi işçiler istiyor, sizler istemiyorsunuz demişti DİSK yöneticilerine. Bu arada bir oylama yapılacaktı ve oylamalar onlar hepsi iptal oldu bugün ve aynı zamanda bütün genel başkanlara, yani Ankara'ya gitti. Yani top neredeyse top İstanbul'da Ankara'ya gitti ve hem CHP Genel Merkezi hem de DİSK'ten yapılacak görüşmeler sonuç çıkacaktı yaklaşık bir saat önce. Evet, bu sonuç çıktı ve dediğimiz gibi şu anda belediyenin yaptığı ilk teklif kabul edildi. Yani 6 ay için %29.16'dan %30, ikinci 6 ay ise %17'den %19'a bu rakam çıkacak. Evet, gerçekten bir hafta İzmir için, İzmirliler için bir çile haftasıydı. Hem ulaşımda hem de çöpler toplanmamıştı. İzmir yani yaklaşık bir hafta içinde büyük bir çile geçirmişti. Belediye hizmetlerini alamamıştı vatandaşlar. 23 bin kişi İzmir'de grevdeydi ve tabii bu grevin sonucunda 3 bin ESHOT çalışanı seferleri çıkmadı ve otobüsler garajlarda yattı. İşte bu sonuç itibariyle artık bir haftanın sonunda bu grev bitti ve bitmesinin de en büyük sebeplerinden bir tanesi, onun da altını çizelim. Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı yarın Arife ve Kurban Bayramı'nda büyük bir kaos yaşanacak. Neden? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet verdiği şu anda bütün kurban kesim yerleri ve bütün denetledikleri yerler İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aitti. Biz oradaki kişilerle görüştüğümüzde kesimhanelerin görevli oldukları için olmayacağını söylemişlerdi. Büyük bir kaos yaşanacaktı yani İzmir'de ve bunun için de bu sebepten dolayı birinci madde buydu ve bu nedenle grev ivedi bir şekilde bitmesi gerekiyordu ve bugün itibariyle de grev yaklaşık bir yarım saat önce bitti. Ama dediğim gibi İzmir'de bir hafta boyunca dün de sizin ekranlarınıza getirdik. Oldukça çile çekti. Hem çöplerle hem hijyen konusunda hem toplu ulaşımda. Yani bir hafta İzmir için çok zor geçti. Dileriz ki bu saatten sonra da İzmirli rahat bir nefes alır. Bayramı rahat bir şekilde geçirir. Ulaşım olsun, hijyen konusu olsun oldukça rahat bir şekilde geçeceğine inanıyoruz. Çünkü gerçekten bu saatten sonra artık İzmir'de bir rahat nefes alma zamanı diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.